Yattı mı lan? Derin, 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 derin. Uyurken ben şu çikolatayı koyayım. <laughs> Oh, mis gibi çikolata. Sarsmayalım. Ne vaktimiz bol. Seninle dakikalarca eğleniriz canım benim. Oh. Evet, şunun güzelliğine bakar mısın? Ne güzel. Hani yattıydın sen? Hani yattıydın?
Sesi duyuldu.
Ne? Hani ya, neyin sesini duydun? Neyin sesini duydun sen? Neyin sesini duydun sen? Ben vermem bak. Vermem, vermem, vermem. Boş yere. Ben size hepinize bir tane almadım mı?
Hayır.
Ne hayır? Hepiniz yediniz bir tane.
Yo.
Bu benim. Benimkine de ortak olacaksınız değil mi? Çakallar sizi. Yok vermem, vermem, vermem. Vermem.
Gel gel.
<clears throat> Ya sen niye uyumuyorsun ya? Uyuyordun sen ne güzel. Git defol.
Yarını bekleyeceğim.
Ne yarını bekleyeceğim? Ben vermem.
Verim verim.
Vermem. <laughs> Ya. Ya gitsene başımdan ya.
Yerine otur.
Otur. <laughs> Ya bir taneyi de kendim tek başıma yiyeyim. Zaten ne kadarcık ki? 160-80 gram ya.
Daha demin konuşuyordun.
60 gram, 60, 60.
Senin dakikalarımız var.
60 gram ya.
Diyordu.
Ya siz uyuyorsunuz diye rahat rahat yiyecektim ben bunu. Tatlandıra tatlandıra. Böyle
Benim yediğim gibi.
diye.
Benim yediğim gibi.
Aynen senin yediğin gibi. Beni <laughs> kandırıp kandırıp çikolataları götürüyordun. Hayır vermem. Vermem.
Ya.
Vermem. Alabilirsen al hadi. Hadi. Annen çiçeklerini düşür de gör. Hadi. Hadi alabilirsen al hadi. Hadi kız. Hadi. Öpücükle öpücükle kandıramam beni. Yok olmaz. Ya olmaz ya. Allah'ım ya Rabbim. Git başımdan ya. Şşş.
Yok, olmaz. Olmaz. Tamam o zaman bak. Şuraya dizime uslu uslu yat, tamam mı?
Tamam.
Ben ne kadar verirsem o kadar yiyeceksin.
Tamam.
Tamam, yat şuraya dizime uslu uslu. Karışmayacağım buraya.
Tamam.
Uslu duracaksın, tamam mı?
Tamam.
Ya ben bunu ne güzel tek başıma gömecektim ya. Şuna bak ya. Ne kadar...
Sarsma sarsma.
Şuna bak ya. Ne kadar güzel duruyor ya. Uf. Dur ya. Hani söz verdiydin ama.
Tamam duruyorum, onu uzatma.
Belki bak uslu dursam bir parça veririm.
Tamam.
Uf. Aba. Şuna bakar mısın Elif? Hmm. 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 Güzelmiş ama değil mi? Hmm. Hmm. Neste damak. Hmm. Hmm. Ya bu çikolatayı bile sen habersiz yiyemiyorum. Öbür öküzler uyuyor da sen niye uyumuyorsun? Hı? Sen niye uyumuyorsun sen? Sen illa ben uyutmadan uyumayacaksın. Hmm. Çok güzelmiş vallahi. Ya bu gavurlar işi biliyor ya vallahi. Hmm. Mis mis. <laughs> Bazılarının gözü düştü, dili düştü. <laughs> Hmm.
Şey gibi.
Ne gibi?
Sonunda hani sıcak çikolata var ya.
Onun gibi tat bırakıyor değil mi adamın ağzında?
Ha baba, abdest aldım sayende.
Oh. Hmm.
İki gündür boş yere abdest alıyorum.
Hmm. Parmaklarımı da yalayayım da boşa gitmesin. Hmm. Hmm. Gel. Ya dur.
Benim yönlendiriyor.
Üstümün batırıyor. Beynin mi yönlendiriyor?
Böyle küçük küçük al al.
İki tane ben, bir tane sen. İşine geliyorsa. Hiç kusura bakma. Başka vermem. Yeter bu kadar. Burayı ben yiyeceğim. Bakma öyle ya. Git yürü. Hadi.
Ağzıma yapıştıracağım.
Hadi. Bak seni ben yatağa götüreyim. Tamam mı? Ben seni yatağa götüreyim. Yatakta sen uslu uslu uyu. Ben o çikolatayı tek başıma yiyeyim. Olmaz mı? Hı? Olmaz mı?
Yoksa bırakayım düş. Hı? Olur mu?
Olur.
Bırakayım mı yoksa? Hı?
Olur.
Hı, bırakayım mı?
Hayır.
Hı, tamam o zaman. Ama uyuyacağım.
Tamam.